Bebeğin böbreklerinde idrar birikmesi, yani tıbbi adıyla pyelektazi dediğimiz tablo detaylı ultrason incelemesinde çok sık görülen bir görüntüdür. Büyük grubu geçicidir, takiplerde düzeldiği görülür ancak belirli bir grubu kalıcı olabilir. Bunun dışında bazı sendromlarla ve bazı hastalıklarla da ilişkilidir. Tabii ki bu yönde gerekli araştırma ve bilgilendirmeyi yapıyor. Ancak burada önemli olan nokta bu tarzda böbrekte idrar birikimi olan vakaların doğumdan sonra kontrollerinin yapılması. Nasıl ki kalça çıkığı için kontrol ultrason yapıyoruz, takip ediyoruz. Böbreğinde idrar birikimi olan vakalarında doğum sonrası takip edilmesi, bu tablonun düzeldiğinin görülmesi lazım. Bunu neden yapıyoruz? Çünkü idrar birikmesi olası bir enfeksiyonun böbreğe çıkma olasılığını arttırıyor, riskini arttırıyor ve bebeğin böbreğindeki enfeksiyon böbreğin kaybına yol açabiliyor veya daha tehlikesi bebeğin hayatını riske sokabilecek sistemik enfeksiyona zemin hazırlayabiliyor. Bu nedenden dolayı böbrekte idrar birikimi kontrol edilmesi gereken ciddi bir muayene bulgusudur.